Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan daire ve daire diliminin alanı ile ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, yarıçapı 9 cm olan dairenin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar ilk soru için alan formülünü yazalım. Alan eşittir pi r kare. Pi arkadaşlar sabit sayımız 3 ya da 3,14 ya da 22 bölü 7 şeklinde oluyor. Pi çarpı r, yarıçapı kaçmış? 9'muş. 9'un karesi 9 kere 9 81. Çarptığımız zaman 3 kere 1 3, 3 kere 8 24. Doğru cevabımız D şıkkı, yani 243 yapıyor. İkinci sorumuz, yarıçapı 8 cm olan çeyrek daire diliminin alanı kaç santimetre karedir? Pi 3 alın demiş arkadaşlar. Şimdi dilimin alanında formül şuydu: alfa bölü 360. Burada alfa merkez açı çarpı pi r kare arkadaşlar. Şimdi burada alfa bölü 360 da diyebilirsiniz ya da toplam alanı bulup çeyrek 4'te 1 olduğu için 4'e bölerek de yapabilirsiniz. Formülden yapalım. 90 bölü 360 çarpı pi 3, yarıçapı kaç? 8'in karesi arkadaşlar 64. Burada 90 ile 360'ı sadeleştirirsek bakın yine ne geliyor? Bölü 4 geliyor. Şimdi şöyle 3 çarpı 64 bölü 4 arkadaşlar. 64'ü 4'e bölersek 16. 3 tane 16 ne yapar? 48 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. İsterseniz pi r kare deyip normal alanını hesaplayıp 4'e bölerek de yapabilirsiniz. Üçüncü sorumuz. Kenar uzunlukları 20 cm ve 10 cm olan dikdörtgenden merkezi B olan çeyrek daire kesilip çıkarılırsa geriye kalan bölgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi arkadaşlar burası 10 cm ise burası da 10 santimetredir. Yani bu demek oluyor ki buradaki çeyrek dairenin yarıçapı 10 santimetre. Normal dikdörtgenin alanından bunu çıkarırsam ne kalır geriye arkadaşlar? İstediği boş bölgenin alanı kalır. Alanımız neydi? Pi r kare, pi 3 yarıçapı kaç? 10'un karesi 100. Bu sefer şeyden gidelim. Bölü 4 diyelim. Çeyrek ya, yani 4 90 derece. 4'te 1. 4'ü ile 100'ü sadeleştirirsem 25, 3 tane 25 ne yapar arkadaşlar? 75 yapar. Bulduğum 75 şuranın alanı. Normal dikdörtgenin alanı 20 çarpı 10'dan 200 yapar. 200'den 75'i çıkarırsam 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. 9'dan 7 çıktı, 2 kaldı. Burada da 1 kaldı. Doğru cevabımız B şıkkı.
Evet. Dördüncü sorumuz. Merkez açısı 60 derece ve yarıçapı 12 cm olan dilimin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar merkez açımız 60 bölü 360 çarpı pi'miz 3, yarıçapımız 12'nin karesi. 12 çarpı 12 144 yapar arkadaşlar. Şimdi buradan 60 ile 360'ı sadeleştirdim. 6 kaldı. 6 ile 3'ü sadeleştirdim. 2 kaldı. 144 bölü 2, bu da ne yapar arkadaşlar? 72 yapar. Bazen öğrencilerimiz diyor ki öğretmenim sadeleştirmeden yapsak olur mu? Olur arkadaşlar ama çok büyük sayı değerleri çıkar ve sadeleştirirken yani çarparken hata yapma ihtimaliniz yükselecektir. Ben genelde sadeleştirerek yapıyorum. Siz de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Beşinci sorumuz, alanı 24 cm kare olan daire diliminin merkez açısı 45 derece ise dilimin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar alanı 24'müş. 24 eşittir. Merkez açısı kaçmış? 45'miş. 45 bölü 360 çarpı pi yerine 3 alıyorum. Pi r kare. Yarıçapını soruyor zaten bana. Şimdi burada arkadaşlar 360 ile 45'i sadeleştirirsem 8 kalır. Burada 8 bölü durumunda olduğu için karşıya çarpı olarak geçer. Yani 24 ile 8'i çarpmamız gerekiyor. 4 kere 8 32, 2 kere 8 16, 3 daha ne yapar? 19, 192. Buradaki 3 de çarpım durumunda olduğu için karşıya ne olarak geçecek? Bölü olarak geçecek. 3 kere 6 18, 1 kaldı, 12, 4. Şimdi şöyle bir ifade kaldı arkadaşlar. Şurası 12 çıkartınca 0 yapıyor zaten. R kare eşittir 64. Şimdi hangi sayının karesi 64'tür? 8'in karesi 64'tür. Aslında 8. sınıf olsanız kareköklü sayılardan da bunun 8'e eşit olduğunu görebilirsiniz. Altıncı sorumuz, yukarıdaki O merkezli çemberde AB yayı 72 derece ve R yarıçapı 10 cm ise boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar boyalı bölgenin alanından bahsediyor bize. Burası 72 ise merkez açının gördüğü yayla açı kaçtı? Eşitti. Yani merkez açısı da 72. Hemen yazalım. Boyalı bölgenin alanı diyor. Formülüm neydi? Alfa yani 72 bölü 360 çarpı pi yerine 3 alıyorum. Yarıçap yerine de 10'un karesini alıyorum. 10 kere 10 100 yapıyor. 72 ile arkadaşlar 360'ı sadeleştirirsem 5 kalır. Yani 72'nin 5 katı 360'tır. Burası ne yaptı? 300 yaptı. 3 çarpı 100 300. 300 bölü 5. 300'ü 5'e bölersek ne yapar? 60 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı.
Evet. 7. sorumuz O merkezli daire diliminin merkez açısı 210 derece ise dilimin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi arkadaşlar formülümüz aynı yine. 210 bölü 360. Bu soruyu çözdükten sonra bir yol daha söyleyeceğim size arkadaşlar. Farklı bir yol daha. Pi 3 yarıçapı 4'ün karesi 16. Sıfırlar gitsin arkadaşlar. Buradan 3 ile 36'yı sadeleştirirsem burada 12 kalır. Burada 1 kalır gittiği için. Şöyle oldu. 21 çarpı 16 bölü 12. Şimdi her ikisini de 4'e bölelim. Burada 4 kalır. Burada 3 kalır. 21'i 3'e bölersek ne kalır? 7 kalır. 4 kere 7 28. Doğru cevabımız D şıkkı. 8. sorumuz yukarıdaki dairenin alanı 75 cm kare ise bu dairenin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi alan arkadaşlar pi r kareydi. Pi r kare eşittir 75'miş. Pi kaç alın demiş? 3 alın demiş. 3 çarpı r kare eşittir 75. 75'i kaça böleceğim? 3'e böleceğim arkadaşlar. Burada çarpım durumunda karşıya bölü olarak geçer. Bakın denklem çözümünü kullanıyoruz. 75 3'e bölersek 25. Şimdi hangi sayının karesi 25'tir? Tabii ki 5'in karesi. Yarıçapı kaç santimetredir? 5 santimetredir. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. 9. sorumuz yukarıda kısa kenarı 10 santimetre olan dikdörtgenin içine birbirine eş iki tane daire kenarlara değecek şekilde çizilmiştir. Buna göre boyalı bölgenin toplam alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi burada arkadaşlar şöyle çizmek istiyorum. Şöyle ve şöyle. Evet. Bunu özellikle çiziyorum ki arkadaşlar yarı çapların aynı zamanda kenara denk geldiğini görün diye. Burası 10 santimetre ise arkadaşlar burası da 10 santimetredir. O zaman yarı çapı kaçtır? 5'e 5'tir. Şöyle düşündüğüm zaman da 5, 5, 5, 5. Dikdörtgenin uzun kenarı arkadaşlar 20 santimetredir. Şimdi buna göre diyor boyalı bölgenin toplam alanı. Boyalı bölgeyi nasıl buluruz? Dikdörtgenin alanından dairelerin alanını çıkararak bir tanesinin alanını bulalım. 3 çarpı 5'in karesi ne yapar? 25. 3 tane 25 ne yapar? 75 yapar. Peki bundan kaç tane varmış? 2 tane varmış. 2 tane 75 ne yapar arkadaşlar? 150 yapar. Dikdörtgen alanda 20 çarpı 10'dan ne olur? 200 olur. 200'den 150'yi çıkarırsam geriye ne kalır? 50 santimetre kalır. Doğru cevabımız B şıkkı.
Evet, 10. sorumuz yukarıdaki karenin içerisine birbirine eş 4 tane, şöyle küçültelim biraz, çeyrek daire yerleştirilmiştir. Dairelerden bir tanesinin yarıçapı 5 cm ise ortada kalan boyalı bölgenin alanı kaç santimetre kare olur? Şimdi bunlar birbirine eşmiş arkadaşlar. Yani burası 5 cm ise burası da 5 cm. Yani karenin bir kenarı kaç santimetre? 10 santimetre. Ben karenin alanından bu 4 tane çeyrek daireyi çıkarırsam ortadaki boyalı bölgeyi bulmuş olurum. Şimdi 4 çeyrek yerine arkadaşlar bir tane tam da çıkarabilirsiniz. Yani bakın bunları birleştirdiğim zaman bir tam daire yapıyor. Alanı neydi? Pi r kare. Pi yerine 3 alıyorum. Yarıçapı 5'in karesi 25. 3 tane 25 75. Bakın buldum bu 75 hem burası hem burası hem burası hem burası. İsterseniz bölü 4 deyip sonra tekrar 4 ile çarpıp da bulabilirsiniz. Karenin alanı 10 çarpı 10'dan ne yapar? 100 yapar. 100 eksi 75 o da nedir arkadaşlar? 25 yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. 11. sorumuz. Yarıçap uzunluğu 4 cm olan dairede 120 derecelik merkez açının oluşturduğu dilimin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi bu kolay arkadaşlar. Normal. Ne yapacağız? Şöyle 120 bölü 360 çarpı pi çarpı 4'ün karesi 16. Şunları sadeleştirirsem 3 kalır. 3'leri de sadeleştirirsem ne kalır? 16 kalır. Doğru cevabımız D şıkkı. Bu tarz sorularda arkadaşlar oran orantı da yapabilirsiniz. Önceki sorularda söyleyeceğim dedim, geçtim orayı. Bu soruda söyleyelim. Mesela toplam alanını bulursunuz. Pi kaç? 3. R kaç? 4'ün karesi 16. Ne yapar? 48 yapar. Şöyle diyoruz. 360 derecede 48 ise 120 derecede x'tir. Yani doğru orantıdan da yapabilirsiniz. Burayı 3'e bölündüyse burayı da 3'e böleriz. 3'e bölersek ne yapar arkadaşlar? Yine 16 yapar. Evet, 12. sorumuz yukarıdaki şekilde yarıçap uzunluğu 6 cm olan O merkezli daire diliminin alanı 45 cm kare ise alfa merkez açısı kaç derecedir demiş. Şimdi burada arkadaşlar normal formülümüzü yazalım. Alan 45'miş, hesaplamış 45 bulmuş. Alfa bölü 360 çarpı pi kaç? 3. Pi r kare 6'nın karesi 36. 36 ile 360'ı sadeleştirirsem 10 kalır. 10 burada bölü şeklinde olduğu için karşıya çarpı olarak geçer. 45 ile 10'u çarparsam 450. 450 eşittir 3 çarpı alfa. Buradan 3'ü bölü olarak gönderirsem alfa eşittir 453'e bölersek 150 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı.
Evet, 13. ve son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde ABCD karesi ve B merkezi çeyrek dairesi verilmiştir. Karenin bir kenarı 4 cm ise boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Bakın burası bir çeyrek daireymiş. Normal ne yapacağız? Karenin alanından çeyrek daireyi çıkaracağız. Şunu hesaplayalım. Normal alanı hesaplarız arkadaşlar. 4'e böleriz. Çünkü çeyrek dediği için ya da alfa bölü 360'tan 90 bölü 360'da yapabilirsiniz. Burası 4 ise burası da 4'tür. Yani dairenin yarıçapı nedir? 4'tür. Pi yani 3 çarpı 4'ün karesi 16 bölü 4 diyorum. Bölü 4 ne arkadaşlar? Bu çeyrek olduğu için. 16 ile 4'ü sadeleştirdim. 4, 3 kere 4 12. Bu beyaz bölgenin alanı 12'ymiş. Karenin alanı nedir? 4 çarpı 4'ten 16'dır. 16'dan ben 12'yi çıkarırsam geriye kalan 4 neresidir arkadaşlar? Şurası, yani boyalı bölgedir. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan daire ve diliminin alanı ile ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.